Sevgi, sen bensiz gezerken kentin sokaklarında, ben sevgimi saklardım yüreğimde. Sevgi istiyorsun, heyecanla çarpsın kalbimin içinde, gerçek sevgi, aşk bende. Samimice bakan gözler bende. Aşk yaşayan benim. Hasretle yanan, yollarını bekleyen, gözyaşı döküp günleri sayan, her an adını zikreden benim işte. Aşkla yanıp kavrulan, uykusuz gecelerde divane gibi dolaşan, kalpten seven benim işte. Senin hep yollarını gözleyen benim, benim işte.